Lan oğlum, bu ne? Ulan ben sadece ben sadece kedi kedilere bakmak istiyordum. Bu ne lan? Her yer toz pislik içinde. Lan! Yeni bir tane daha geldi. Bak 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 bak. Geliyorlar geliyorlar. Üst üste geliyorlar. Bakayım. Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? Biraz aşağı ineyim, belki orada geçer. Oğlum ne alaka? Wikipedia. Kanka. Oğlum her yere bastığım yere bunlar geliyor. Meow. Lan. Yardım. Alo. Alo. Her yerde niye kedi var ya? Ulan yeter. Etrafta toz duman içinde kaldı. Şunu bir yıkayayım diyorum. Oh be. Sonunda. Lan yeni yıkadım, yeni yıkadım ya.